Lan Salih Gökmen bir baksana az. Ne oldu lan? Ne oldu? Mandalina. Ya Salih Bey size hayırdır? Yani hayırdır lan size, hayırdır. Sen benimle nasıl dalga geçersin ha? Bak şu sudaki kelle kapağını görüyor musun bak? Onu çağırırım gerçek hayatı, senin kelleni alır ha. Benim hakkımda biraz sakın alay edici bir video yapma. Duyamadım duyamadım. Sen dayak istiyorsun galiba ha? Salih sana bir şey diyeyim mi? Şimdi senin ananı laciverde boyadım Salih! Aynen aynen, sen işte kendini adam zannediyorsun değil mi? Bak mandalina akıllı ol. Ne oldu, akıllı olmazsam ne olur? Bak şimdi ayağa kalkacağım ha, görüyor musun Kurdistan'da? Yo hani ben ortakta kurt görmüyorum. Tekrar bak ya, bir yostur git Salih ya. Anasını sıçtım mandalina. Lan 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 lan. Al lan mandalina, al al lan bırak. Al bırak. Bırak lan. Yıllar tecavüz ediyorlar. Lan mandalina bak hemen yemek söyleyeceğim. Sen istersen olur mu, bir hastaneye gidelim. Niye lan? Galiba kavga ederken kolum koptu.